Bu derece iyi olacağını tahmin ediyor muydun abla?
Etmiyordum.
Etmiyordun. Nerelerinde ağrı vardı?
Ya karnımda bir şişlik, midemden birisi sıkıyor böyle ya, acayip derecede nefes aldırmıyor.
Tamam. Şu an nefes alabiliyor musun?
Şu an alıyorum, derin derin nefes alıyordum. Sanki birisi beni boğuyor.
Elhamdülillah. Geçti.
Geçti. Ee, söyleme sayıp.
Başka bir yerinde ağrı var mıydı? Başında, boynunda.
Boynumda çoktu, bir de kollarımda.
Şu anda var mı?
Yok. Sağ olun, Allah razı olsun.
Elhamdülillah. Bak bakayım dışarıya, cama, pen- pencereye, evin içine. Nasıl görüyorsun?
İyi görüyor.
Daha, daha canlı görüyorsun, daha parlak.
Öncekine nazaran çok çok iyi. Aynen.
Aynen.
Önceden gözlerimi böyle kapatıyordum, öyle bakıyordum her yere.
Evet. Şu anda etraf, eşyalar, her yer parladı. Değil mi?
Parladı, kendim sanki bir cana geldim gibi.
<laughs> Geldin geldin elhamdülillah. Yürü bakalım.
Geldim inşallah, geldim.
Yürüyüşün bile değişti.
Evet. Yürüyüşüm de değişti. Ne bileyim böyle yalnız bir yere çıkamıyordum. Ya doktora çok gittim hocam.
Bize abla e, doktora ağrılarını söylüyordun.
Hiç
Bir şeyin yok diyordu, öyle mi?
her şey her şey. Ben check-up'a bile girdim ya, altı yüz milyon para verdim de check-up'a girdim. Hiçbir şey çıkmıyordu. Beyin filmi çektirdim, tomografiye girdim.
Demek ki böyle bir seans alman gerekiyormuş abla.
Hadi.
Geçtiğine göre.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen aynen. Ben Instagram'da geziyordum. Allah gösterecek ya, sizi karşıma çıkardı.
Elhamdülillah.
Sebep olacakmış. Allah razı olsun.
Gözlerin de daha büyük bakıyor böyle. Daha canlı bakıyorsun. Daha büyük.
Aynen aynen. Hocam bir şey sorabilir miyim? Kalıcı mı bu?